Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği değişik ürünler olacak. Aynı zamanda videomuzun içeriğinde el emeği ürünlerimiz de var. Çok tatlılar kesinlikle. Şimdi burada gördüğünüz iki katlı servis tabağımızı biz BİM'den aldık. Bu servis tabağının fiyatı 12,5 TL idi. Gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir pembe. Kenarlardan ortaya doğru gelindiğinde hafif açılma bir ton sağlamış. Kenarları daha koyu, ortaya doğru açılıyor rengi. Alt kısmı da yine öyle. Şöyle yandan da göstereyim. İki katlı ve şöyle şurası kalp olan bir iki katlı servis tabağımız. Dediğim gibi bunu BİM'den almıştık. Fiyatı 12,5 TL idi. Kalp oluşu bence çok tatlı. Ben çok beğendim. Bu arada tabağının içindeki kısımlarında da ayrıca simler var. Şu anda da görüyorsunuz sanırım simleri. Rengi kamerada göründüğünden daha tatlı kesinlikle. Çok biz beğenerek aldık. Bu tarz iki katlı servislikleri istediğiniz şekilde sunum olarak üzerine cupcake yaparak kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok tatlı bir sunum şekli olduğunu düşünüyorum ben. Çok beğenerek aldık biz bunu. Şimdi sıradaki ürünümüz şöyle göstereyim. Dekoratif demlik kara tahta. Bunun üzerine istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz açıkçası. O yüzden biz bunları aslında çok fazla yani almak istememiştik. Bu öylesine annemin aldığı bir ürün. Ablamın da çeyizine ekledi. Şu şekilde siyah. Şimdi açıp da göstereceğim size. Açılma yeri umarım vardır. Evet var. Biz de aslında ilk defa açıyoruz bunu. Fiyatını tam olarak hatırlamıyoruz dediğim gibi. 7,5 TL değerinde olabilir ama emin değilim. Ya 5 de olabilir. Şu şekilde siyah bir tahta. Hatta biz bunu alalı bayağı oldu. İçerisindeki tebeşirler kırılmış açıkçası. Şöyle göstereyim, yapmayacağım. Şu pembe tahta gördüğünüz gibi arasında boşluk var. Bunun alt kısmını buraya geçiriyorsunuz. Yani şu şekilde oluyor. Şöyle şu şekilde duruyor ve üzerine istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz tebeşirle. Yani almasanız da olur, almasanız da olur. Çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sıradaki ürünümüz hediye paketinde. Evet, bu da yine bize ev hediyesi olarak gelen ürünlerimizden. O yüzden hediye paketinde. Bu bir borcam. Hatta bir tane değilmiş, iki taneymiş borcamlarımız. Klasik yuvarlak iki adet set borcamlarımız. Bunların içerisine gördüğünüz gibi elmalı turta ya da farklı şeyler yapabilirsiniz. Kutudan çıkarmayacağım çünkü klasik borcam stili ve derinliklerini tahmin edebiliyorsunuz. Şu şekilde yandan da göstereyim. Boyutları gayet ideal olduğunu düşünüyorum ben. Borcamlarımız çok fazla var çünkü borcamlar hem çok sağlıklı hem de çok kullanışlı ürünler. Fiyatları da çok pahalı olduğunu düşünmüyorum.
Bunun fiyatı yaklaşık 20 TL olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hediye geldi. Kesin fiyatını bilmiyorum. Sıradaki ürünümüz su takımı ya da limonata seti diyebilirsiniz. 7 parça, 6 adet bardaklarımız bulunuyor. 1 adet de sürahimiz bulunuyor gördüğünüz gibi. Biz bunu kendi evimizde de kullanıyoruz. Aynısı var. Çok bence çiçekleri tatlı duruyor. Birazdan da göstereceğim. Çok canlı bir yapıya sahip. Sürahisinin uzun oluşu da yine ayrıca bir artı diye düşünüyorum. Şimdi hemen açacağım. Sürahisinin boyutu çok ideal. Fazla büyük bence hatta. Çiçeklerinin boyutu da çok ideal. Şöyle iki tane çıkaracağım size. Sürahinin boyutu dediğim gibi çok ideal. Bu yaklaşık 2 litre alacağını düşünüyorum ben. Hatta daha fazla da alabilir. Yazıyor da olabilir. Bir bakayım. Evet, sürahi sanırım 2 litre alıyor. Çiçekleri kesinlikle çok kibar, çok tatlı. İçerisinde limonata düşünebilirsiniz. Sarı bir şekilde içini doldurursanız bardakları da yine kesinlikle çok tatlı duracaktır diye düşünüyorum. Bunun markası Paşabahçe. Zaten şurada da küçük şekilde yazıyor. Görebilirsiniz Paşabahçe olduğunu markasının. Paşabahçe'nin tüm ürünleri güzel kesinlikle. Bunun fiyatı sanırım 25 TL'ydi. Sürahisinin boyutu çok ideal dediğim gibi. Kapağı da şu şekilde kolaylıkla açılıp kapanıyor ama sıkı bir kilidi var diyebiliriz. Kulbu da gayet kibar bir şekilde tasarlanmış. Bizim hoşumuza gitti bunlar. O yüzden aldık. Bu arada fiyatların ürünleri söylüyorum ama bizim bu aldığımız ürünler yaklaşık minimum 1-2 yıl öncesi, hatta bazıları 3 yıl öncesine ait. Fiyatlar o yüzden daha uygun. Şu anki fiyatları daha pahalı olabilir diye düşünüyorum. Su takımından başlamışken devam etmek istiyorum. Bir adet daha su takımımız var. Bu su takımımız da daha şık, daha kibar ve daha sade bir su takımı. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu ben daha çok seviyorum açıkçası diğerinden. Çünkü ben her zaman sadelikten yana olduğumu zaten söylüyorum. Ablam hangisini daha çok seviyor bilmiyorum tabii ki de. Herkesin kendi zevkine kalmış diye düşünüyorum. Şöyle iki bardak alıyorum size göstermek için ve devam ediyorum hemen. Şimdi öncelikle 2 adet bardağını aldık. Bunlar tabii toplam 6 adet bardağa sahip ve 1 adet sürahiye sahip bir ürün. Kesinlikle düz, kibar, sadece çizgileri olan çizgiler eşliğinde tasarlanmış bir ürün. Kulpu yine çok kibar. Bu da yine Paşabahçe'nin ürünü. Kapağı kırmızı.
Güzel, hoş bir kapağa sahip diyebiliriz. Çok da herhangi bir artısı yok. Klasik bir kapak. Yine Paşabahçe'nin ürünü dediğim gibi sürahisi gerçekten kibar. Bardakları da düz çizgili, hafif yukarıya doğru genişleyen bir yapısı var. İçine küçük bir toz düşmüş. Yukarıya doğru genişleyen bir yapısı var. Gayet kibar, düz kesimli bir bardak yapısına sahip. Bu da yine 25 TL değerinde. Diğer su takımıyla fiyatları aynı. Şimdi sırada göstereceğim ürünler Keramika'nın baharat takımı. Bunların adet fiyatı şu an gördüğünüz 6 adet var bu kutunun içerisinde. Bunların fiyatı 20 TL. Hepsi aynı. O yüzden bir tanesini göstereceğim size. Kutunun içerisinde toplam 6 adet var. Şöyle düz bir kırmızı kapağa sahipler. Ve şu şekilde dediğim gibi bunlar Keramika marka. Şu burada da görüyorsunuz. 6 adet küçük baharatlık seti 20 TL'ye almıştık. Üzerinde kalp ve ayrıca mavi kareli bir tasarımı var. Kapağını şu şekilde kapatıyoruz. Diki duruşu da şu şekilde. Yandan da bu şekilde. Sadece önünde bir kalbi var. Diğer kısımları 3 bir yüzü düz mavi kareli olarak tasarlanmış bir ürün. Bir de biz bunun 6 adet büyüğünü aldık. 6 adet büyük var kutuda gördüğünüz gibi. Yine aynı. Bu da Keramika'nın. Bunların fiyatı da 30 TL idi. Bunlar büyük olduğu için. Bu dediğim gibi az önce tanıttığım küçük olan parça. Bu da büyük olan parçamız. Yine kırmızı bir kapağı var. Ve önünde büyük bir kalbi var. Çünkü boyutu daha büyük. Bunları da 6 adet aldık. Bunların toplam fiyatı 20 TL. Bunların toplam fiyatı 30 TL değerinde. Tatlı duruyorlar açıkçası. Ben beğendim. Ama daha şık olabilir miydi? Biz olabilir diye düşünüyoruz. Hatta bunların yerine farklı bir su takımı almayı farklı bir baharat takımı almayı düşünüyoruz. Çünkü kapaklarını çok fazla beğenmedik. Herhangi bir vakumu yok. Tam olarak oturmuyor. Kenarları biraz açık kalabiliyor. Bu tarz ürünler alırken lütfen dikkat edin diyorum. Biz bunları çok incelemeden almıştık. O yüzden çok memnun kalmadık açıkçası. Değiştirmeyi de artık değiştiremeyiz çünkü süresi geçti. O yüzden bunların yerine farklı bir su takımı almayı düşünüyoruz. Pardon, baharat takımı. Az önce su takımlarını anlattığım için kafamda su takımı olarak kaldı. Farklı bir baharat takımı almayı düşünüyoruz. Bunlar kenarda süs olarak kalabilir.
Sıradaki ürünümüz 3 parça kek kalıplarımız. Kalp şeklinde, yuvarlak ve dikdörtgen şeklinde 3 adet kek kalıbımız. Bunun fiyatı da 50 TL değerinde. Dediğim gibi biz bu ürünleri 2-3 yıl öncesinden aldığımız için fiyatı gayet uygun. Şu an daha pahalı olabilirler. Şimdi size açıp göstereceğim. Renkleri çok havalı duruyor bence. Ne pembe ne mor tarzı bir renkleri var. Ben renklerine bayıldım. Normalde bu tarz renklerden çok hoşlanmam ama renklerine bayıldım diyebilirim açıkçası. Kelepçeli bir kek kalıbımız bu. Kelepçesini açmayacağım çünkü biliyorsunuz kelepçesini açtığımızda şu yan kısımlar genişliyor ve alttaki tabanı alta direkt düşebiliyor. Tüm hepsinde aynı. Gördüğünüz gibi bu kalpli olanı, bu en küçük boyu ve ama çok ideal bir boyuta sahip. Kesinlikle çok küçük değil. Bu tarz kek kalıplarını düşünebilirsiniz. Sıradaki kek kalıbımız da yuvarlak şekilde bir kek kalıbımız. Bunun boyutu daha da ideal diye düşünüyorum. Herhangi bir pandispanya ya da farklı bir şey yapmayı düşünüyorsanız kek tarzı bunu kullanabilirsiniz. Bu tam ideal bir boyutta olan bir ürün. Yine yandan derinliği ideal. Rengine dediğim gibi bayıldım ben bu ürünün. Son olarak dikdörtgen olan kek kalıbımız. Pardon, hatta kare. Bunun boyutu biraz daha büyük, biraz daha fazla büyüklükte olan misafirleriniz için kullanabileceğiniz bir kek kalıbı. Yine kelepçeli rengi dediğim gibi ben bayıldım. Çok beğendim. Bu tarz kek kalıbı bunlar. Bu tarz ürünler olması gereken ürünler mutfakta. Çok gerekli ürünler, almanızı da tavsiye ediyorum. Dediğim gibi biz bunları 3 yıl önce 50 TL'ye almıştık. Şimdi sıradaki ürünümüz Korkmaz'ın çaydanlık seti. Şöyle yan da göstereyim. Resimde göreceksiniz. Birazdan çıkarıp da göstereceğim. Sade bir çaydanlık seti. Boyutu çok ideal. Küçük bir çaydanlık boyutu değil. Kesinlikle misafirlerinize ikinci kez çay demlemeye gerek kalmayacağınız bir boyuta sahip. Kalitesi de harika diyebilirim. Çünkü Korkmaz'ın ürünlerini herkes memnun kalıyor diye düşünüyorum. Şu şekilde bir çaydanlık. Öncelikle şöyle cam kapaklı bir ürün. Şöyle yandan göstereyim.
Şu şekilde bir ürün. Şu ayrıntıları da göstereceğim şimdi. Altında taşmaması için bir deliği var. Deliğe sahip. İçerisinde herhangi bir süzgeci yok. Normal süzgeciniz gerekecek tarzda bir ürün. Bunun ayrıca kapağı da var. Tekli olarak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi boyutu çok ideal. Bir adet, tabii büyük bir adet küçük olması gereken normal bir çaydanlık setimiz. Bunun fiyatı biz alırken 100 TL idi. Şu an daha pahalı olabilir dediğim gibi. Korkmaz'ın bu tarz çaydanlıklarından memnun kalacağınızı düşünüyorum. Tercih edebilirsiniz. Şimdi sıradaki ürünümüz mutfak makasımız. Bu ürün bize İsviçre'den hediye geldi. O yüzden fiyatını bilmiyorum. Ama dediğim gibi daha önce biz İsviçre'den gelen bir hediye tavayı da göstermiştik. O da Migros üründü. Bu da Migros ürün. Fakat oradaki Migros ürünleriyle buradaki Migros ürünler kesinlikle aynı değil. Kaliteleri açısından çok fazla fark var. Aynısını bulabilir misiniz bilmiyorum. Benzerini bulabilirsiniz belki. Dediğim gibi İsviçre'den kesinlikle çok kaliteli bir makas. Teşekkür ediyoruz buradan da. Çok sağ olun diyoruz. Çok kullanışlı, gerekli bir makas. Tüm işlevleri gerçekleştireceğini düşünüyorum. Kemik kesimi bile gerçekleştiriyor. Biz evde kullanıyoruz. Tavuklarınızın kemiklerini bile kesebilirsiniz. Sıradaki ürünlerimiz çok güzel ürünler. Bunlar teyzemin bize el emeği yaptığı ürünler. Hatta bunların ikisini de ablama yapmıştı. Fakat ben şu bordo olanı ablamdan istedim ve bana verdi. Benim oldu yani. Burada gördüğünüz baykuşlu ağacın üzerindeki baykuşlarımızdan bu da ablamınki. Teyzem bu tarz işleri yapmayı seviyor ve çok becerikli gördüğünüz üzere. Çok fazla ayrıntılarla dolu bir kapı süsleri bunlar. Özellikle daha ayrıntılarla dolu böyle ürünleri yapmayı seviyor ve zevk alıyor. Bu da yine çok şık, dediğim gibi daha sade olan bir ürün. Ben daha sadelikten şıklıktan yanayım. Bunu her zaman söylüyorum. Bunu ben daha çok beğendim. Bu da ablamın bir kapı süsü. Bu da benim bir kapı süsüm. Buradan teyzeme çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Ve bugünkü videomuzu sonlandırıyoruz. Son ürünlerimiz bunlardı. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Kanalımıza abone olmayı zaten kesinlikle unutmuyorsunuz diye düşünüyorum. Lütfen abone olarak izleyelim. Çünkü aboneye ihtiyacımız var. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.